Gece saat iki. Zamanın kendi üzerine katlandığı o keskin ve çıplak saat. Soru şu: İnsan alıştığına mı tutunur, yoksa korktuğuna mı? Çoğu zaman bu ikisini birbirinden ayıran o ince çizgiyi, o görünmez sınırı kendi ellerimizle siliyoruz. Alışkanlık, ruhun üzerine biriken ince bir toz tabakasıdır. Önce fark etmezsin, sonra o tozun altında nefes almayı öğrenirsin. İnsan o tanıdık boğulma hissini hiç bilmediği bir özgürlüğün ürpertisine tercih eder. Çünkü özgürlük haritası olmayan bir çöldür ve belirsizlik bizim en kadim dehşetimizdir. Bir ayakkabının içine giren küçük bir taş gibi. Başta canını yakar ama yürümeye devam ettikçe o acı senin yürüyüş şeklin olur. Artık o taş senin bir parçandır. Onu çıkarıp atarsan nasıl yürüyeceğini bilemezsin. Peki ya korku? Korku insanı bir yere mıhlayan o tuhaf, sapkın yer çekimidir. Uçurumun kenarında duran birinin aşağıya bakma arzusu gibi. Düşmekten korkar ama o boşluğun çağıran sesine bir tür karanlık hayranlık duyar. Biz, bizi yok etme potansiyeli olan şeyin etrafında döner dururuz. Tıpkı bir pervanenin alevin etrafında dans etmesi gibi. Yanacağını bilir ama o ışığın, o yakıcı sıcaklığın dışında bir varoluş hayal edemez. Belki de bağlandığımız şey ne alıştığımız sahte huzur ne de korktuğumuz o büyük felakettir. Biz sadece bizi tanımlayan o tanıdık sızıyı arıyoruz. Tanımadığın bir mutluluk, ezbere bildiğin bir kederden daha ürkütücü gelir bazen. İnsan, kendi zindanının anahtarını cebinde taşıyıp da o kapıyı asla açmaya yeltenmeyen tek canlıdır. Çünkü kapının ardındaki mutlak boşluk, içerideki kırbaçtan daha büyüktür. Alışmak bir teslimiyettir, korkuysa bir esaret. Ama her iki durumda da bileklerimizdeki kelepçeleri biz kendi ellerimizle sıkarız. Sırf ellerimiz boş kalmasın diye. Sonunda bizi bağlayan şeyin ne olduğu önemini yitirir. Biz sadece bağ kurmaya, bir yere ait olmaya, kök salmaya mahkumuz. Kök saldığımız toprak zehirli, nefes aldığımız hava kurşun gibi ağır olsa bile. Şimdi pencereden dışarı bak ve sor kendine. Seni bu odada tutan şey bu duvarların tanıdıklığı mı, yoksa dışarıdaki karanlığın vaat ettiği o uçsuz bucaksız cevaplanmamış sessizlik mi?